Yolumu bilmiyorum, ölmüyor, gülmüyorum. Bu hayat yordu beni, bildiğin gibi değil. Dal
Kızın var mı?
Hayır.
Yok.
İyi ki de yok.
Niye? Erkek çocuğun ne faydası var, farkı var?
Kızım da benim kaderimi yaşardı çünkü. İyi ki de yok.
Hoşça kal, olacaklar sensiz.
Söylesene, hangi alkol unutturur lan seni? Her şeyi unut da ağladığımı unutma.
Demiştim ya anne. İnsan neyi çok isterse onunla sınanır diye. Ben çok bir şey istemedim. Ama bir şey galiba çok istedim.
İnanmıyorsun değil mi?
En çok oradan vurdular be.
Duydum ki bensiz
İnanacak bir şey bırakmadılar.
gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin kanadı.
Saçlarımla oynayışını, uzun uzun sarılışını.
Geceyi güneş siler, beni senin hasretin. Tek başıma sanki mahşer yerim. Yüreğimdeki her yer bu evde seni bekler. Hadi çat kapı gel sevineyim.
Biter mi bu hasret, biter mi bu dertler? Biter mi, biter mi söyle. Sen başka yollarda, ben başka yollarda. Bu hayat geçer mi böyle?
Bila bihêvî be dilê te, bila bixem be xeyalên te, negirîne tu
Adam gözünün içine baka baka seni hiç sevmedim dedi ulan. Ulan hiç sevmemiş. Hiç ulan. Sen onun için burada ölüp ölüp biterken o seni hiç sevmemiş.
Duydum ki ben
Bir düş gördün, sabahında kalkıp diyarlar gezdin, gözün karar.